Kur'an-ı Kerim yakarak hiçbir şekilde dine asla zarar veremeyeceklerini aslında onlar da biliyorlar. Bakın bu olay İslam'ın giderek nasıl da daha fazla yaygınlaştığını ve daha da güçlendiğini gösterecek. Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılan her saygısızlık aslında Kur'an-ı Kerim'in yüceliğini yaygınlaştırıyor. Onun daha fazla bilinirliğini arttırıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu İsveç'te yaşanan büyük bir skandal ve bütün İslam aleminin ayağa kalktığı bir durum söz konusu arkadaşlar. İsveç Büyükelçiliği İsveç'te ırkçı siyasetçiye Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakma izni verildi ve buna çok büyük bir tepki var. Bütün dünya genelinde tepkiler yükselmeye devam ediyor. Biz de dilimizin döndüğünce bu konuya geniş bir yer ayırdık arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir yorum yazmayı unutmayalım. Özellikle bu konuyla ilgili sizlerden çok çok özel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. İsveç ırkçı siyasetçi Rasmus Paludan'ın Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmasına izin verdi ve Türkiye'deki bazı bürokratlar, önemli kişiler de olaya tepki gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da bu karara çok büyük bir tepki mesajı yayınladı. Stockholm Emniyet Müdürlüğü'nden Anadolu Ajansı'na yapılan açıklamada Paludan'a cumartesi günü Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği yakınında gösteri yapma izni verildiği belirtildi. Paludan 15 Ocak'ta İsveç medyasına yaptığı açıklamada İsveç'e bir daha Kur'an-ı Kerim yakmaya gelmeyeceğini ve polisin kendisini hakkıyla koruyamadığını iddia etmişti. İsveç Devlet Televizyonu SVT'nin haberine göre İsveçli gazeteci Cenk Frink cumartesi günü Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Paludan'a Kur'an-ı Kerim yakması için teklif götürdü ve bütün masraflarını karşılama garantisi verdi. Frink, SVT'ye yaptığı açıklamada polisten alınan gösteri izninin ücretini ödediğini ve gazeteci olarak haber yapma hakkını kullanacağını ileri sürdü. Türkiye'mizdeki yetkililer olaya şu tepkiyi gösterdiler, şu açıklamaları yaptılar. Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmayı hedefleyen bir eyleme izin verilmesini lanetliyoruz. İsveç makamlarının bu yaptığı nefret suçlarını himaye etmektir. İsveç makamları böyle lanetli eylemlere izin vererek faşizmi teşvik ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'e dönük her saygısızlık insanlık suçudur. Bu eylemlere karşı en güçlü mücadeleyi vereceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi olay vahim. Yani Kur'an-ı Kerim'e karşı böyle alçakça saldırılar. Zaten Avrupa ülkelerinden hep geliyordu bunlar. Ama şimdi inadına yapılan bazı hakaret ve saygısızlıklar var. İslam'ın dünya çapında giderek yaygınlaşmasını çekemiyorlar ve bunun önüne de geçemiyorlar. Bu şekilde içlerindeki o kudurmuşluğu ortaya çıkartıp kendilerini bu şekilde avutabiliyorlar sadece. Yani Kur'an-ı Kerim'i hiç duymamış, hiç alakası olmayan insanlar bile ya bu kitap nedir böyle herkes saldırıyor, biz de şunu okuyalım, biz de bir araştıralım bakalım deyip de daha sonrasında Müslüman olan niceleri var. Allah-u Teala inşallah bunların yapmış olduğu bu hakarete karşı da dinimizi kat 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 yüceltsin inşallah Rabbim. Bunların yapmış olduğu bu saygısızlık için onlara öyle bir ders versin ki bu yaptıkları hakaretten dolayı pişman olsunlar. Keşke yapmasaydık da İslam bu kadar buralarda yaygınlaşmasaydı diyeceklerdir. Emin olun bunu diyeceklerdir. Rabbimizin büyük planı vardır. Bunların böyle planları varsa Rabbimizin de çok ama çok büyük planları vardır arkadaşlar. Bu yapılan saygısızlık, edepsizlik bütün Avrupa ülkelerinin neredeyse tamamında var. Fransızlar da bu konuda çok faşistler. Kur'an-ı Kerim'e karşı saldırmayı her fırsatta bir çıkar olarak görüyorlar. Kur'an-ı Kerim'e saldırmak onlar için büyük bir övünç kaynağı haline gelmiş. Yine Danimarka bu konuda, yani İslam'a saldırma noktasında çok açık ve nettir. Kendisini de hiçbir zaman gizlemez. Yani İslam düşmanlığı konusunda master yapmış gerçekten Danimarka. Bu konuda Peygamber Efendimiz'e de hakaretleri göz önünde bulundurduğumuzda Danimarka'yı tabii ki de İslam alemi hiçbir zaman unutmaz. Yani onların bu nefreti her zaman her müminin, her Müslümanın akıllarında kalmıştır. Ama onlar ne yaparlarsa yapsınlar dinimizi hiçbir zaman alaşağı edemeyecekler. Bu konuyla ilgili şöyle bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Yani onlar istemeseler de, çırpınsalar da, ne yaparlarsa yapsınlar Allah-u Teala bu İslam dinini kıyamet kopmadan önce yeryüzünde tekrardan hakim kılacaktır. Bunun da hakim kılınması, yani İslam'ın yeryüzüne yeniden hakim olması da yine vazifeli bir kişi, hatta başka bir kişi daha, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Peygamber Efendimizin soyundan gelecek olan, bakın peygamber demiyoruz, peygamber falan değildir Mehdi Aleyhisselam, sadece Resuldür, yani bir elçidir. Kesinlikle nebi değildir arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Hani bazıları Mehdi gelecek dediğimizde ya siz kardeşim son peygamber Hazreti Muhammed ne Mehdi'si falan diyenler oluyor ya. İşte onlara cevabımız bu. Bunu biz demiyoruz zaten. Peygamber Efendimiz bizzat şu iki dudağından çıkan sözler diyor. Benim soyumdan Hazreti Mehdi lakabında bir şahıs gelecektir. Ve o genç geldiğinde bütün dünyada İslam yaşanacak, la ilahe illallah demeyen hiç kimse kalmayacaktır buyurmuştur Efendimiz. Ama birileri de kalkıp diyor ki ya kardeşim son peygamber Hazreti Muhammed'ti. Ne peygamberinden bahsediyorsunuz siz diyorlar. Hala anlamamakta ısrar ediyorlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Mehdi'nin geleceğini de müjdelemiş. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeniden nüzül edeceğini de müjdelemiş. Bunu inkar etmek gerçekten akıl dışı bir iştir. Peygamber Efendimizin açık ve net hadisleri vardır. Kim bu hadisleri inkar ederse de gerçekten o kişi sapıktır arkadaşlar. Ondan uzak durun. Şimdi bu konuyla ilgili ayet arayanlar da var Kur'an-ı Kerim'de. Aslında birçok ayet de var. Yine Dabbetül Arz ayeti, yeryüzünden çıkacak olan o canlı kimin mümin, kimin münafık, kimin kafir olduğunu dile getirecektir, haykıracaktır. Bunu düşündüğümüzde Allahu alem diyoruz. Belki de bu Dabbetül Arz kelimesi Mehdi Aleyhisselam'ın bir diğer ismidir. Allahu Teala böyle Kur'an-ı Kerim'de şifrelemiş olabilir. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki. Hadi bu ayet Mehdi ile ilgili değil diyelim. Ama Allah nurunu tamamlayacaktır kafirler istemese de. Bu ayetten birkaç yerde geçmekte. Yani buna benzer birçok ayet-i kerime de var. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Peki o nur nasıl tamamlanacak dünyada? İşte bu da kıyamet alametleri arasında olan bir gerçek. Bütün dünya la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demedikçe kıyamet kopmaz buyurmuştur Efendimiz. İşte bu nasıl olacak arkadaşlar? Yani rastgele elbette ki olmayacak. Bir şeylerin olması gerekiyor ki bu olay gerçekleşsin kıyamet kopmadan önce. İşte buna vesile olacak kişi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Nasıl ki Deccal çıkacaksa bir insan suretinde çıkacaksa Hz. Mehdi aleyhisselam da bir insan suretinde çıkacak. İsa aleyhisselam da aynı şekilde ve böylelikle o kutlu şahıslar görevlerini yerine getirecekler. Peki onların görevi nedir? Bakın burası çok önemli. Onlar Hz. Mehdi ve Hz. İsa aleyhisselam bütün dünyadaki insanları, hani Hz. İsa'yı bekleyen milyonlarca Hristiyan alemi var ya, Hristiyan aleminde milyonlarca Hristiyan var ya, işte onların hepsinin topyekün Hz. Muhammed'in, yani son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine geçmelerine vesile olacaktır arkadaşlar. İşte onların görevi bir peygamber olarak peygamberlik iddia etmek üzere ortaya çıkmayacaklardır. Onların görevi son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim ve İslam'ı yeryüzünde hakim kılmaktır. Allah'ın izniyle inşallah bu günler de yakındır. Hep birlikte o günlere de şahit olacağız inşallah arkadaşlar. İsteseler de istemeseler de Allahü Teala'nın yazdığı neyse o başa gelecek ve dünyada La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeyen hiç kimse kalmayacak arkadaşlar. Yani herkes bu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bu kelime-i tevhid sancağı altında birleşecek herkes. Bu da işte Peygamber Efendimizin ahir zaman alametleriyle ilgili olan hadis-i şeriflerinden biridir. İnşallah bugüne kadar nasıl ki Peygamber Efendimizin hiçbir sözü yerde kalmadıysa bu sözü de inşallah yerde kalmayacaktır arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Rabbim hepimize o günleri görmeyi nasip etsin. Hepimize o ömrü nasip eylesin inşallah diyelim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu Avrupa ülkelerinde yaşanan bu skandallar aslında Kur'an-ı Kerim'i daha da yüceltmek için Allah-u Teala'nın bir planı arkadaşlar. Yani biz şimdi tabii ki tepkimizi koyacağız. Yani tepkisiz kalamayız. Ama bunların her, her saldırışı İslam'ın biraz daha yükselmesine sebep olacak. Bundan emin olun inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de bu konuyla ilgili görevleri varsa inşallah hepinizi beklerim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yorum yazmaya bekliyorum hepinizi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.